Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir slime yapacağız arkadaşlar. Umarım hepinizin hoşuna gider. Bu arada test için malzemeler aldım, şampuanlar aldım. Birçok arkadaşımızın istek tariflerini yapmaya çalışacağım. Geçenki videomda da söylemiştim. Günde 2 video çekmek istiyorum. Kanala yüklemek istiyorum ama bir türlü fırsatım olmuyor. Ama inşallah yapacağım diyeceğim arkadaşlar. Hemen malzemelerimiz şöyle diş macunumuzu kabımıza alalım. Çok fazla olmayacak arkadaşlar diş macunumuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi diş macunumuzu aldım. Suyumuzu ilave ediyorum. Ve güzelce karıştıralım. Çözülmesini sağlayalım. İyice iyice çözülsün. Evet. Çırpma teli kullanacağım. Güzelce karıştıralım, karıştıralım. Çözülmesini sağlayalım. Bakın çok güzel bir köpük oldu. Birazcık. Evet, etrafı batırdım bu arada. Evet. Tıraş köpüğünü de katalım. Tekrar karıştır, karıştır, karıştır. Evet, şimdi oyun jeli ilave ediyoruz. Tekrar karıştıralım. Evet. Evet. Borakslı suyumuzu da ilave ettik ve güzelce karıştıralım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir slime elde ettik. Eğer slime'ımız sert olursa birazcık diş macunuyla cıvıltabiliriz. Mesela diş macunun üzerine damlatıp oynadığımızda çözülecektir. Yani cıvıyacak arkadaşlar. Bu arada tutkal ve sadece tutkal ve boraks kullanırsanız, birazcık da su katarsanız tamam slime'ınız güzel oluyor ama istediğiniz kıvamda olmuyor maalesef. Yalnız içerisine şampuan, tıraş köpüğü ya da bulaşık deterjanı, boya katarsanız slime'ınız daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Bakın. Oynarken de elinize birazcık krem süreceksiniz. Vazelin olursa daha güzel oluyor. Ben çok sevdim. <laughs> Bakın oynadıkça daha da güzel kıvam alıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.